Kelile ve Dimne'den Aslan ile Öküz. Bir zamanlar ormanlar kralı olan güçlü bir aslan varmış. Bu aslan adaletliymiş ama bazen öfkesine yenik düşermiş. Günlerden bir gün ormana uzak diyarlardan bir öküz gelmiş. Bu öküz hastalanmış ve sahibi tarafından terk edilmiş. Ormanda bir köşeye çekilmiş, yalnızca ot yiyip sessizce yaşarmış. Aslan bir gün ormanda gezinirken öküzün gür sesini duymuş. Gür sesi korkunç sanan aslan tedirgin olmuş. Olan biteni anlamak isteyen aslan, danışmanı olan akıllı hayvanlara haber salmış. Bu sırada ormanda yaşayan iki bilge hayvan, Kelile ve Dimne olanları duymuş. Dimne, aslana daha yakın olmak ve sarayda nüfuz kazanmak istiyormuş. Bu fırsatı kullanmak istemiş. Aslanın yanına varmış ve şöyle demiş. Ey kralım, ormanda güçlü bir öküz dolaşıyor. Sesinden anladım ki size meydan okumaya hazırlanıyor. Aslan bu sözlerle daha da tedirgin olmuş. Fakat Kelile sakin ve bilge biriymiş. Dimne'nin niyetini sezmiş ve demiş ki, "Kralım, duyduğunuz her söz doğru olmayabilir. Birini suçlamadan önce onu dinlemeniz adaletli olur." Aslan, Kelile'nin sözünü dinlememiş. Dimne'nin yönlendirmesiyle öküze düşman olmuş. Sonunda öküzü karşısına almış ve öfkeyle onunla savaşmış. Güçlü ama masum olan öküz, aslanın pençesinden kurtulamamış. Günler sonra aslan, Dimne'nin sözlerinin yalan olduğunu anlamış. Üzülmüş ve pişman olmuş. Kelile ise sadece başını sallayıp şöyle demiş. Hırsla kurulan söz dostluğu bozar, akılla kurulan bağ ise sonsuza dek yaşar.